Borusan Çağdaş, sanat koleksiyonunu daha geniş kitlelerle buluşturmak ve Türkiye'de çağdaş sanata olan ilgiyi artırmak amacıyla kuruldu. Ofis müze yapısıyla Borusan Çağdaş, gerek fiziksel ortamı, gerek sunduğu ziyaret deneyimiyle ülkemizde kendi alanında öncü olmayı hedefliyor. Müzenin bir diğer amacı sergileri her yaş grubundan çocuk ve yetişkinlere yönelik özel eğitim programları ve söyleşilerle destekleyerek Türkiye'nin kültür ve sanat ortamına katkıda bulunmak.